Türkiye İhracatçılar Meclisi Kasım ayı ihracat verilerini Niğde'de açıkladı. T İ M verilerine göre Kasım ayında ihracat geçen yılın aynı ayına göre yüzde on virgül beş düşüşle on bir milyar dört yüz otuz yedi milyon dolar oldu. Yılın ilk on bir ayında ihracat yüzde sekiz virgül altı düşüşle yüz otuz bir milyar dokuz yüz kırk iki milyon dolara geriledi. Son on iki aylık ihracat ise yüzde yedi virgül sekiz düşüşle yüz kırk beş milyar iki yüz on bir milyon dolar olarak gerçekleşti. Kilogram bazında ihracat Kasım ayında yüzde üç virgül dört artış gösterirken on bir aylık dönemdeki kilogram bazındaki yükseliş yüzde sıfır nokta dokuz oranında oldu. Birim fiyatlarındaki düşüş nedeniyle ihracat gerilerken kilogram bazında yükseliş trendinin sürmesi ihracatçının umutlarını iki bin on altıya taşımasına neden oldu.
Bir de genel avukatlara yüklenen e, bizim catering dediğimiz e, yiyecekler var. Oradan kaynaklanıyor.
Kasım ayında en fazla ihracatı bir milyar dokuz yüz yirmi milyon dolarla otomotiv sektörü yaptı. Bu sektörü bir milyar dört yüz dokuz milyon dolarla hazır giyim ve konfeksiyon ile bir milyar üç yüz bir milyon dolarla kimyevi maddeler sektörleri takip etti. En fazla ihracat yapılan beş ülke Kasım ayında sırasıyla Almanya, İngiltere, Irak, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri oldu. Bunun yanı sıra Almanya'ya ihracat yüzde dört virgül yedi, Irak'a ihracat yüzde on beş virgül üç, İtalya'ya ihracat yüzde iki virgül dört, Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat yüzde altı virgül dört gerilerken İngiltere'ye ihracat yüzde üç arttı. İhracat artış oranında öne çıkan diğer ülkelere bakıldığında ise Kasım ayında Gana'ya ihracatımız yüzde yüz on beş, Endonezya'ya yüzde yüz on dört, Tayland'a yüzde doksan bir, Pakistan'a yüzde seksen dokuz artış gösterdi. İhracat verilerini değerlendiren Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi, Türkiye'nin Kasım ayında gündeminin ekonomik ve siyasi anlamda çok yoğun geçtiğine değindi.
Nihai ürün ve hizmetlerle politikasına destek verilmesi. Teşvik programında özellikle mevduatın sadeleştirilerek tek bir şekliyle birleştirilmesini talep ediyoruz.
Büyükekşi, Türkiye'nin yeniden siyasi istikrar ortamına kavuşmasıyla birlikte yeni Bakanlar Kurulu üyelerine görevlerinde başarılar diledi.
İnanıyoruz ki Türkiye yeni bir reform süreci başlatarak tüm sektörleri rekabet gücünü layıkıyla kazanmaya çalışacaktır.
Büyükekşi ayrıca Bakanlar Kurulu'nda bugüne kadar görev yapan başta Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi ile birlikte tüm bakanlara gösterdikleri büyük çabadan dolayı teşekkür etti.
Biz de İhracatçılar Meclisi olarak bu reform sürecinin en büyük Değerli konuklar, biliyorsunuz e, genel seçimleri bir Kasım'da geride bıraktık. Seçimin sonuçlanmasıyla birlikte Türkiye'nin yeniden siyasi istikrar ortamına kavuşmasını büyük bir memnuniyetle karşıladık. Bu bağlamda Bakanlar Kurulu'nun yeni üyelerine görevlerinde başarılar diliyoruz. Bakanlar Kurulu'nda bugüne kadar görev yapmış olan tüm bakanlarımıza göstermiş oldukları büyük çabadan dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Burada özellikle bizim beraber çalıştığımız bakanımız, Ekonomi Bakanımız Sayın Nihat Zeybekçi'ye bugüne kadar ihracatçılarımıza vermiş olduğu destek ve motivasyondan dolayı ayrıca sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Ve yeni Ekonomi Bakanımız Mustafa Eltaş'a da yeni görevinde başarılar diliyorum.